My friends in my show screaming, take me to church.
O ne lan? Lan oğlum. Dayı dökülüyor, dökülüyor.
Çok bak. Çok sakat kullanıyorsun ya. Oraya öyle girilir mi? Ah! Ah! En ufak bir dalgınlık. Bir şey var mı? Yok. Sol tarafta bir şey var. Sıkıntı yok. Yok, Allah'a şükür bir şey yok memur bey. Sizde bir şey yok. İyiyim kardeşim, iyiyim. Ya dalgınlık sana bakarken oldu. Neyse. Sende bir şey var mı?
Bende bir şey yok da.
Gel gel. Gel gel. Gel buraya gel. Birader sen niye benim önüme kırıyorsun? Niye önüme kırıyorsun? Niye? Niye? Abi kendi arkadaşım şaka yapıyordum. Kusura bakmayın rahatsızlık verdiysem. Çok haklısın. Evet, özür dilerim.
Bak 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 bak. Bak. Ulan. Ulan oğlum. Bak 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 hareketlere bak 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 bak.
A few moments later.
Kaza yaptı. Bak daha şimdi giderken söyledim.
Sen bırak şimdi, sende bir şey var.
Reis bir şey var mı?
Bir yerin çarptı mı? Bir yere çarptın mı? Kafan çarptı mı? Dur. Baba hiç oynatma, oynatma.
Kan var mı? Kanama var mı?
Oynama.
Daha yanımdan geçen çocuk az önce ya. Dedim bak yapma basma dedim. Yanımdan geçti.
Baba hiç oynatmayın ya. O keşke bakma.
Kardeşim var mı şey?
Otur, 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 otur. Şu motoru.
Motoru çek, motoru.
İyi misin? Bak arıyorum ha.
Adam çekemez, nasıl çeksin?
Yok abi yok. Kaza falan yok.
Bir şey yok değil mi? Yok. Tamam arama dediler, tamam.
Tamam.
Ya kaza oldu da iyi diyor.
Baba bisikletli yerde, bisikletli için çağırın bir ambulans.
Reis ne yapıyorsun ya? Bak bir de kornaya basıyorsun abi. Sağa bak ya. Hop hop. Al şunu kamerayı. Bak ya. Bak ya. 78 9.
Adam neydi lan?
Daha bilerek yaptı
Vallahi ayağıma değdi değdi dedim ben.
Bak ya.
Ne oluyor lan?
Ah, ulan. Ah, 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 kar düştü. Ah. Kaldır lan. Ah, ah. Kameranın önü açık mı?
Açık.
Ah, ah, oh, belime kar girdi. Kaldır lan motoru. Oh. <laughs> Çok güzel düştü.
Like a dog at the shrine of your life. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me that.